Yük miktarları sırasıyla artı dört Q, eksi üç Q ve eksi iki Q olan yükler A, B ve C noktalarına konulduklarında yüklere uygulanan kuvvetler sırasıyla F A, F B, F C'dir. Buna göre F A, F B, F C kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. E, iletken iki özdeş metal levhaları karşılıklı koyup bunları bir e, üreteçle beslediğimizde e, üretecin bağlı olduğu levham artı kutupla, üretecin bağlı olduğu levham da e, eksi kutupla yüklenir ve artı kutuptan eksi kutba doğru e, bu levhalar arasında bir düzgün elektrik alan oluşur. E, düzgün elektrik alan aynı zamanda neydi? Levhalar arasındaki her noktanın her noktanın e, elektrik alan şiddetleri eşit anlamına geliyordu. E, bu nedenle de e, A noktasının elektrik alan şiddeti B noktasının elektrik alan şiddetine, bu da C noktasının elektrik alan şiddetine. E, konu özetinde eğer hatırlayanınız varsa e, C noktası e, eksi levhaya temas ediyor diye elektrik alanı sıfır anlamına gelmez. Veya e, B noktası artı levhadan uzak, eksi levhaya daha yakın olduğu için elektrik alanı küçülür veya A, e, A noktası elek-, e, artı levhaya daha yakın olduğu için elektrik alanı büyür anlamı kesinlikle çıkarılmasın demiştik. Levhalar arasındaki her noktanın elektrik alanı neydi? Birbirine eşitti. Dolayısıyla bunlara da E diyebiliriz. E, elektriksel kuvvetimizde neydi? E, yüklü cismin yük miktarı çarpı elektrik alandan bulunur. Buradan hareketle e, A noktasındaki yükün üzerindeki elektriksel kuvveti, A noktasındaki yükün büyüklüğü artı dört Q, dört Q çarpı E olur. E, B noktasındaki yükün üzerindeki elektriksel kuvvet, yükün büyüklüğü üç Q, üç Q çarpı e, elektriksel kuvvetim yine E olur. E, C noktasındaki e, yükün büyüklüğü iki Q çarpı e, yine elektriksel e, alanlarım eşit olduğu için yine E olur. E, buradan da o zaman e, F A büyüktür F B büyüktür F C sonucuna ulaşırız. Hocam e, yük işaretlerini neden almadık? E, çünkü elektriksel kuvvetler nedir? E, birer vektörel büyüklüktür. Vektörel büyüklüklerde e, işlem yapılırken eğer hatırlarsak arkadaşlar yük işaretlerini almıyorduk. Ne zaman yük işaretlerini alıyorduk? İfadelerimiz skaler büyüklük ise o zaman yük işaretini alıyorduk. Dolayısıyla kuvvet bir vektörel büyüklük olduğu için yük işaretini almayacağız.